Merhaba arkadaşlar. Kemal Boydak kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Puh.
Evet şimdi yan buradaki boks makinesini vuracak.
Bileğimi kırmak için gidiyorum. Hastanelik olacağım. Kesinlikle.
Vuracak.
Bu bilekler bunun için alıştırdım. Kaç lira bilmiyorum. 3 lira değildir şu an.
2 TL herhalde. Hadi vur bakalım hadi. Hadi çekiyorum hadi.
Ah be 2 TL ile nasıl yap çalışıyor bu?
Hadi.
Nasıl çalışıyor bu?
Attın mı?
2 lirayla çalışıyor bu.
İçine at, içine at, içine.
Ya ben atmasını bilmiyorum.
Ver.
Bak parayı yutturacak ya. Aha doyanı geldi bu işin.
Geri verdi parayı.
Geri al baba buradan atacağım demek ki.
Nereden alacağım kızım? Neyini alayım? Ya bozuk makineyi aldırttırdın işte ya.
Gitti para.
Ya of Yağmur ya git başımdan ya.
A para gitti.
Ha, bakayım.
Ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi bozuk bu Yağmur. Boşu boşuna paranı kaptın.
Nasıl çalışıyor bu?
Al. Cebine koy şimdi.
Abi tüm.
Al. Al.
Bekle. Geri zekalı aptal.
Ha? Vurmaya devam et. Evet. Evet vur vur evet. Vur vur. Çocuk adam vur. Bekle dur dur.
Ben de böyle.